Vefatının dokuzuncu seneyi devriyesinde kabri başında bulunan Neşet Ertaş kardeşimizin de hasreten ruhlarına hediye eyledik. Sen haberdar eyle, sen hissedar eyle ya Rabbi.
Kırşehir'imizin yetiştirdiği en önemli değerlerden birisi de unutulmaz saz ve söz üstadı, değerli halk ozanımız Neşet Ertaş'tır. Bozkırın tezenesi olarak adlandırılan Büyük Ozan Neşet Ertaş'ımız, gönül tellerine dokunan sesiyle, mütevazi kişiliğiyle, bıraktığı eserleriyle ülkemizde geniş halk kitleleri tarafından sevilmiştir. Kendisi babası ve ustası Muharrem Ertaş'ın üslubunu devam ettirmiş, Türk halk müziğimize yeni bir nefes ve yorum katmıştır. Geride bıraktığı eserleriyle Kırşehir'imizin UNESCO tarafından müzik şehri ilan edilmesinde, kabul edilmesinde de çok önemli katkılarda bulunmuştur.
Bizim en acılı olduğumuz günlerden birisi. Bugün bizde düğün, eğlence, festival, hareketli türkü bile çalınmaz. Bugün içimize dönüp acımızı yaşadığımız günlerden birisi. Ee, acısı hala taze. Her zaman e, deşilen, iyileşmeyen bir yara içimizde. Kırşehir bir hoşgörü kenti. O yüzden de ailemizle beraber babamızı ziyaret ettik. Zaten halkımız, milletimiz sene boyunca her zaman burada, yalnız bırakmıyorlar.
Da e, Kırşehir'imizin yetiştirdiği en önemli değer, değerlerimizden biri olan Büyük Ozan, Büyük Usta Neşet Ertaş'ın mezarı başında ölümünün e, dokuzuncu yıl dönümünde e, kendisini rahmetle, minnetle anıyoruz. E, tabii biraz evvel oğlu Hüseyin kardeşimin de söylediği gibi bugün e, ailenin değil Kırşehir'in yas günü. E, yaşamı boyunca ünü Türkiye sınırlarını aşmasını, aşmasına rağmen e, bütün Türkiye'de herkesin kalbinde büyük bir tat kurmasına rağmen gerçekten de yaşamı boyunca tevazunun ve mütevaziliğin ete kemiğe bürünmüş haliydi Neşet Usta. Mekanı cennet olsun diyorum.
Ve e, Türk müziğinin temelinde de bugün burada ziyaret ettiğimiz büyük usta e, Neşet Ertaş ve onun babası e, merhum Muharrem Ertaş'ın temsil ettiği Türkmen Abdal müzik geleneği vardır. Böylesine önemli bir e, şahsiyet ve kültürün e, temsilcisi bu değerler. Milletimiz e, bu değerleri etrafında şekillenen birikimi E, bu ustalar üzerinden gelecek kuşaklara, gelecek nesillere e, aktarmaya devam ediyor. Sağ olsun bu yıl dokuzuncu yıl. Hiç kimse her zaman için yalnız bırakmıyor. Bu vesileyle bütün halk ozanlarımıza bu kültür havzasının, bu velut havzanın gelmiş geçmiş bütün değerlerine rahmet diliyorum. Teşekkür ediyorum.